Hazır mısın Cihangir?
Hazırım.
Hazır mısın oğlum? Çak bakalım. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Cihangir'le top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. Merhaba de.
Merhaba.
Gençler, daha fazla Cihangir'le top açılımı istiyorsanız bir 30.000 like bekliyoruz sizlerden. Like atın de oğlum. Like yap böyle. Evet, Cihangir böyle like istiyor sizlerden ve yorumlara da hoş geldin Cihangir yazın. Bugün Cihangir'le gençler çok güzel toplar çıkartmaya çalışacağız. Hedefimizde tabii ki Vieira var, Beckham var, Kaka falan var. Bakalım kimleri çıkartacağız şimdi. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Temsilciler diyeceğiz. Kone özel temsilci diyeceğiz ve hazır mısın Cihangir? Hadi bakalım oğlum, bas bakalım.
Baktım.
Cihangir, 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 Cihangir. Haydi Cihangir, durma Cihangir, bastır Cihangir. Ciho, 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 Ciho. Kim geliyor oğlum?
Dede.
Kim geliyor? Gelme abi de.
Deme.
Sarı top gelme abi de. Evet gençler, sarı top geldi. Cihangir hemen devam ki diyecek oğlum. Haydi bakalım. Bastır oğlum.
Baktım.
Evet, Cihangir bastı. Bana veriyor kumandayı. Ve şimdi ama top açıyoruz.
Dinozor, dinozor.
Bak hangi top çıktı oğlum? Ronaldo mu?
Bana tuttu.
Ronaldo değil. Doğru bildi oğlum. Chiesa çıkıyor. Evet gençler, Chiesa çıktı. Bir tane de ben açabilir miyim?
Saat.
Evet gençler, bir tane de ben açabilir miyim benim Cihangir'e ve gönderiyorum. Haydi hocam artık gönder Beckham'ı diyoruz. Ve yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor.
Dinozor, dinozor diyor.
Bak oğlum, gümüş top çıktı. Bu kim?
Abi.
Abi gelme de.
Abi deme.
Gelme abisi. Cihangir gelme diyor. Gelme abisi. Evet gençler, Brais Mendes çıktı.
Dinozor istiyor.
Tamam, vereceğim şimdi. O zaman şuna bas sen. Bu açılırken biz de getirelim. Bas. Evet gençler, Cihangir bastı. Legend mı diyoruz? Ve normal topumuz geliyor. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi sarı top Dijim City çıktı. Cihangir dinozor challenge yapıyorum dedi. O zaman hadi oğlum, hadi oğlum. Bir Vieira, bir Beckham. Bas şimdi dinozorla. Bastır dinozora. Dinozor bastı gençler. Ve bakıyoruz.
Jortingen. Lortingen. Ama Konami şu çocuğu üzüyorsun ya. Ben sana ne diyeyim? Siyah top. Bak oğlum. Yes yap yes.
Yap.
Evet ama sen hiç konuşmuyorsun videoda.
Uyku.
Bir daha çekmeyelim mi seninle?
Bir adet.
İnsin ya bir daha çek. Bitirsin mi Cihangir top açılımı?
Biti.
Bitirelim mi videoyu?
Bitirmez.
Evet. <laughs> Top açalım değil mi?
Bu hatta.
Evet gençler, Cihangir devam kebaba dedi. O zaman Cihangir bu eliyle basacak. Hadi oğlum. Boing. Cihangir bastı. Ama yanmıyor. Portekiz'e gidiyoruz. Everton geldi. Everton, Meverton.
Neden?
Evet oğlum, Everton geldi. O zaman şöyle bir gir çık challenge'ımızı yapalım. Bir toplar kendine gelsin. Hadi oğlum. Bas bakalım.
Batı.
Gençler Cihangir bastı ve kırmızı yandı.
Dinlesem.
Bak oğlum, kırmızı yandı. Hadi hocam lütfen artık şu çocuğa Beckham'ı ver. Ve yine yok. Abi sarışın olması lazım. Sarışın ya, yeter ya. Gençler Irvin, Irvin, Irvin geliyor. 90 sol bek Irvin geliyor. Vay arkadaş ya. Bu çocuk daha ne yapsın ya? Evet gençler, Cihangir ilk kırmızı legend'ını açtı. Bas.
B.
Evet tut kumandayı. Gençler Cihangir bastı ve... <gasps> Niye atladın?
Anladım.
Neden? Creed with Sow geldi gençler.
Su attım.
Creed with Sow. Evet Sow'u açtın. Musa Sow'u açtın oğlum. Evet gençler, kral geri döndü. Eline oyuncağını alıp.
Hayır. Ayı basayım.
Evet. Ayıyla mı basacaksın? Bas hadi ayıyla.
Budur.
Dur. Şöyle. Evet Cihangir ayının gücüyle dedi. Ve ayının gücüyle Jort diyor Konami gençler.
Ne yapayım? Bunu yapayım bunu.
Tamam dur, bir dahaki topu hazırlayayım, bir daha bas.
Hayır, bunu yapayım bunu.
Tamam. Hadi bakalım bas ayıyla.
Bunu. Bu.
Ayının burnuyla. Hadi bakalım hop. Evet ayının burnuyla açtık bak. Gençler ayının burnu da işe yaramadı. Konami ağlıyordu hüngür hüngür vermeyeceğim diye siyah top. Lan versen ne olur, mezara mı götüreceğim? Zaten bitti oyunla.
Bak dinliyor ayı.
Evet şimdi bir tane de.
Ayı dinliyor.
Aa ne güzel dönüyor. Hadi Cihangir bas.
Hı?
Evet. Cihangir bastı. Kim geliyor oğlum?
Geliyor.
Bakalım buradan da Legend yanmadı. Legend'lar bugün yanmayacağız diyor gençler. Ve Brezilya sarı top Dani Alves.
Ay oynamıyor.
İstemiyor mu ayıyı? Tamam, başka bir şey istiyor mu?
İstemiyorum. Bata istiyor.
Tamam, o zaman önce bir tane top aç oğlum. Bas hadi.
Battım.
Cihangir bastı. Bakıyoruz. Kırmızı yanmıyordu.
Hangisi?
Bailey. Bir tane de ben basabilir miyim?
Kim atıyor, kim
Evet gri. Oğlum ben de gri istiyorum ama çıkmıyor. Bastım.
Kim atıyor?
Evet ben de istiyorum ama çıkmıyor. Ne yapayım?
Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo da çıkmıyor.
Ronaldo.
Hiçbiri çıkmıyor. Beckham da çıkmıyor. Vieira da çıkmıyor.
Bakın istiyor.
Evet gençler, seri seri açıyoruz kralla.
Ronaldo diyor.
Ama oyun vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim diyor görmüş olduğunuz gibi.
Ronaldo istiyor. Ronaldo diyor.
Tamam, Ronaldo'yu ben sana nereden bulayım? Bas hadi. Belki Ronaldo çıkar. Bas.
Ronaldo da.
Evet gençler, o Cihangir Ronaldo çıkartacağım diye bastı. Ama Pepe çıktı. Pepe.
Bebek istiyor.
Evet oğlum, Pepe çıktı. Ve gençler, Cihangir pes etti. Ne çıktı oğlum? Cihangir tam giderken Kırmızı Legend çıkıyor ve hadi hocam Vieira olsun. Lütfen Vieira olsun. Ama sanki hayır. Vieira sandık, Campbell çıkıyor. Bak oğlum. Arkadaşlar oyunun en iyi stoperlerinden biri Campbell çıktı ama bir an Vieira sandık. Kalbimize iniyordu ama olmadı. Çak oğluma yine de aferin sana. Aferin. <laughs> Hadi sen de bir yap böyle o yap. Evet gençler, Cihangir Kızılderili challenge yapıyor. Bir kırmızı çıkarttık. Abi var ya, bir an Vieira sandım be.
Benim.
Tamam hadi dönder bakalım. Haydi hocam Beckham diyoruz. Son toplarımızı da Beckham'dan yana deneyeceğiz. Ve gençler artık son 400 My Club paramız geldi. Juve kırmızı efsane. Hadi hocam gel kucağıma koş, kucağıma koş. Hocam lütfen artık ya. Son top açılımında yok gençler. Gelmene gerek yok oğlum. Bak kim çıktı yine. Arkadaşlar Beckham no diyor.
Bir tane dedi.
Evet Robson geldi.
Arkadaşlar Beckham hayır diyor, hayır diyor. Yine 3 tane kırmızı efsane çıkarttık.
Ne sosu bir anda.
Ama tamam oğlum, gidebilirsin geri istiyorsan.
Gideyim.
Cihangir de yazdık, nasıl heyecanlanıyor ya. Gideyim diyor. <laughs> Hadi takıl arkada. Son iki topumuz artık gençler, görmüş olduğunuz gibi. Yok. Birinden Vieira sandık Campbell çıktı. Birinden de Beckham sandık Robson ve Irwin çıktı. Ve artık son bir topumuz kalıyor. Hazır mıyız? 3, 2, 1, boom. Haydi oğlum.
Dayı gidiyor.
Ve evet, neredeymiş oğlum? Hadi gel videoyu kapatalım.
Dayı nerede?
Gel bay bay yapalım.
Bye bye.
Ve gençler, daha fazla Cihangir'le top açılımı için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yine MyClub paramızı biriktireceğiz. Ve Cihangir'le yine yeni top açılımları gelecek. Oğlum Campbell'ı çıkarttı, Irwin'i çıkarttı, Robson'u çıkarttı. 3 tane kırmızı legend çıkarttı. Ellerine sağlık diyoruz Cihangir. Daha fazlası için gençler süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Like yaptım de Cihangir, hadi like de. Like. Oh like. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Man. Yo.
Aferin sana. Hadi bir daha yap. Görüşürüz man.
Ma. Bio.
<laughs>